Merhaba arkadaşlar. Aracım iki bin on iki model F B yedi Honda Civic. Kilometre takibi yapabilmek için buradaki ekran üzerinden, yani yol bilgisayarı ekranı üzerinden bize iki farklı seçenek vermişler. A ve B olmak üzere iki farklı seçeneğimiz var. Buradaki çubuğa basarak A ve B arasında geçiş yapabiliriz. Orijinal kilometreyi görebiliriz. Sıfırlamak için çubuğa basılı tutarak sıfırlama işleminde gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi A'daki ve B'deki ortalama yakıt tüketimi de birbirinden farklıdır bu arada. Şimdi bunun için farklı bir seçenek daha var. Direksiyon üzerindeki menü tuşuna bastığımız zaman ikinci seçeneğe girdiğimizde ilk kısım, yani yolculuk sayacı anlamına gelen menüye girdiğimizde A ve B olmak üzere iki kısım var gördüğünüz gibi. Yine buna basarak sıfırlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. A ve B veya orijinal kilometreden hangisini görünmesini istiyorsanız ekrana ikinci seçeneğe girip buradan onu da seçebilirsiniz. Ancak daha pratik bir yöntem, çubuğa basarak aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz.